Herkese günaydın canım Türkiye. Boş yollarda, araçların az olduğu gergin bir sokaklarda yolumuza gidiyoruz. Dün akşam Şirin Payzı'nın programını seyrettim. Bir 5-6 tane konuk vardı, Ankara'dan da bir doçent. Ee, yeni anayasayı anlatıyor. Karşısında da tabi İstanbul'da da e, yine iki tane başkanlık sistemi ya da yeni anayasanın geçmesini isteyenle üç, üç, üç tane de kafasındaki soruları sormak isteyen ve bazı eksiklikleri dile getiren bir milletvekili olmak üzere üç tane de öyle var. Üçe üçler. Şimdi detaya girmeyeceğim. Daha önceden şöyle bir paylaşım yaptım. Bakınız işin özeti şu. özeti şu. Bu ülkede kimin yönettiği önemli değil. Nasıl yönetildiğiniz önemlidir. Bunu başka yerlere çekmeyin. Gelsin de Alman, Arap'ı bilmem ne yönetsin değil. Bu memleketin insanından partisinden bahsediyor. Kimin yönettiği önemli değil. Nasıl yönetildiğiniz önemlidir. Ve ne şekilde yönetildiğiniz önemlidir. Şimdi orada kafasındaki e, tereddüdü dile getiren konuğun e, sorusu var. Diyor ki Cumhurbaşkanı diyor ya da başkan diyor yetkisini diyor kendi keyfi doğrultusunda yani bunun benzeri bir soru. Doğrultusunda kullanmak isterse ki değişik değişik şeylerde soruyor. Bunun diyor emniyet subabı nedir? Ankara'daki doçent cevap veriyor. Halktır. Adam bir daha cevap veriyor. Ya diyor. Şimdi anladık seçilirken haltla diyor. Seçildikten sonra bunun emniyet subabı nedir? Diyor. Bu üç beş kere tekrar ediliyor. Bilmem ne abi. En son Doçent'in ağzından verdiği cevap şu. Diyor ki böyle bir güvence yok. Verilen cevap bu. Böyle bir güvence yok. Meclis'in elinden birçok yetkiler alınmış. Yeni anayasada tek insana devredilmiş, yasama yürütme yargı bağlanmış, denetime kapanmış, neymiş? Güvencesi halkmış. Onca can burada kıyıma gittikten sonra halk olsa ne, olmasa ne. Efendiler tekrar ediyor. Bir daha tekrar ediyor. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere devlet erkanının tüm yetkililerini ve milleti 40 yıl boyunca ayakta uyutmuş FETÖ gibi bir örnek önümüzdeyken yarın bir gün bu memleketin başına e, böyle bir şerefsizin gelmeyeceği ne malum? Bunun garantisini kim verebilir? Osmanlı torunuyuz ya. Ha? Osmanlı torunları, iyi açın kulağınızı. Padişah Abdülhamit anayasasında bile bu kadar yetki yoktu. Padişah Abdülhamit anayasasında bile bu kadar yetki yoktu. Kaldı ki Osmanlı kendi sülalesinin Osmanlı, Osman Bey'in kurmuş olduğu bir fiil kendi imparatorluğu olmasına rağmen Gelen her padişah kendi heyetinin, kendi mahkemesinin dışında hareket etmezdi, edemezdi. Şimdi Türk tipi başkanlıktan bahsediyorsunuz ya, bahsedeyim. Türk tipi Orta Asya'da başkanlık sisteminde daha doğrusu hakanlıkta aksakallılar vardı. Aksakallılar ne derse hakan onların sözüne riayet ederdi. Uygulama buydu. Hakan kafasına göre hareket edemezdi. Türk milletinin önce özünü öz, iyi çözün. Türk milleti liderine itaat eder ama lideri milletine itaat ettiği sürece. Şimdi şu şu andaki zamanda bunun dışında bakınız. Euro 4 lirayı geçmiş. Bugün bakmadım. Büyük bir ihtimal dolar da 4 lira oldu. Yani Rabia oldu Rabia. Şimdi ekonomi bu kadar kötü bir durumdayken piyasada yaprak kıpırdamazken ben son 8 yıldır alacaklarım ben kendimden örnek veriyorum. Almak için hala cebelleşirken icra davaları dosya halinde çakılmışken mahkemelerde millet birbirini yerken boşanmalar has safhaya ulaşmışken efendime söyleyeyim suç oranları tavan yapmışken yani bütün sıkıntımız bitti başkanlık sistemimiz mi kaldı? Efendiler bize yönetilme sistemi gerekmiyor şu anda. Bizi kurtaracak olan yönetilme sistemi değil. Bizi nasıl güderseniz güdün o ayrı bir şey. Ama bizi aptal yerine koymayın. Bu memlekete güdülme sistemi bu memlekete güdülme sistemi ekonomiyi düzeltmez. Ekonomiyi düzeltecek olan yeni bir ekonomi sistemidir. Ve bu yeni bir ekonomi sistemine dayalı üretimdir üretim. Üretim. Senin üretimin yok. Her şeyi dışarıdan al. Dışarıya borç Neymiş? Devletin borcu yokmuş. Nerede devletin borcu yok? Nerede yok? 400 küsür milyar dolar borcumuz var. Neymiş özel sektörünmüş? Aha geldik söylüyorum. O özel sektör batma noktasına geldi. Batınca kim garantör? Devlet kefil değil mi? Bizim iki kuşak torunlarımıza, iki kuşak torunlarımıza borç bıraktık. Borç. Evlatlarımıza da değil. Bakınız hepiniz hepinize söylüyorum. Ey ahali. Hepimizin çoluğu çocuğu var, geleceği var. Futbol takımı tutar gibi parti tutulmaz. Başkanlık sistemi mi gelecek? Adam gibi oturtun sisteminizi, adam gibi temellere oturtun, denetlemeye açın. Eyvallah kim gelirse gelsin. Saygı duyar. Eyvallah.